Devletin özürlülere verdiği imkan yeterli mi?
Ee, yakışıklım aslında özürler e, vatandaşlık konusunda e, özel muameleye tabi tutulması gereken e, bir kardeş topluluğu. Yani mesela zam yapılıyor. Önce özürlüye zam yapılması lazım. Yol. Önce özürlüye. Yani bu anayasayla sabitlenmesi lazım. Anayasayla. Bir şey olduğunda ilk önce özürlüye hizmet sunulur diye bir madde konması lazım. Her konuda yani mecburiyet olması lazım. Mesela orada banyo yapılıyor. Özürlü için şart. Yol özürlü için şart. Anayasaya konması lazım. Özürlüye özen kanunu çıkarılması lazım. Özel. Yani özürlü olmak zaten zor bir şey. Yani normal vatandaş yaşamak kolay. O zaman normal yaşayan insanların özürlülere hizmet etme yükümlülüğü olur. Yani onlar onlara hizmet etmekle yükümlüdür. Onun mutlaka halledilmesi lazım. Yani engelli, engelli, özürlü demeyelim de engelli. Yani, evet. Çünkü özür yanlış bir kelime hakikaten. Özür dilemek vardır. Özür kabahatinden büyük derler. Ama özür dilemekten kaynaklanmış. Onun için özür olmaz.
Cumhurbaşkanımızın bazı engelli vatandaşlarımızla birlikte çektirdiği fotoğraflardan örnekler var.
Bak bu çok güzel. Ama değil mi o hanımefendi?
Evet.
İşte bu bir asalet.
Maşallah.
Çok güzel. Tayyip Hocam'ın derin şefkatini, sevgisini <laughs> sevimlilikleri çok şeker. Bayağı tatlılar.
Maşallah.
İşte bak burada şuradaki sevgisi muhteşem.
Maşallah.